Sevgili gençler merhabalar. Ben felsefe öğretmeni Mehmet Aydın Dağdöğen. Bugünkü dersimizde sizlerle bilim felsefesiyle alakalı soru çözeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet. İlk sorumuzla başlıyoruz. İnsanlar farkında olmaksızın olguları teorilere uyacak biçimde değiştirme yoluna giderler. Halbuki teorileri olgulara uydurmaları gerekir. Bu kısım önemli arkadaşlar. Bu cümlede teorilerin hangi yönü vurgulanmaktadır demiş bize. Bakalım, zamanla değişebilir olmasına, zamanla ilgili herhangi bir yargıda bulunmamış arkadaşlar. Olguları olduğu gibi yansıtması gerektiği. Bunun altını çizelim. Bu seçeneğimiz oldukça önemli. Çünkü burada teorileri olgulara uydurmaları gerektiğinden bahsetmiş. B seçeneğimiz kalsın. Olguları açıklamada yetersiz kalması. Cümlemizde yetersizlikle ilgili de herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla C seçeneğini de eliyoruz. Kanıtlanabilir ifadeler taşıması. Kanıtlanabilirlikle ilgili de herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla D seçeneğini de eliyoruz. E seçeneğine bakalım. Bilim insanının öznel bakış açısını yansıtması. Öznellikle ilgili de herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Burada tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım arkadaşlar. Belli bir bilimsel yaklaşımın doğayı ya da toplumu sorgulamak ve onlarda bir ilişkiler bütünü bulmak için kullandığı açık ya da üstü kapalı tüm inançlar, kurallar, değerler, kavramsal ve deneysel araçlardır. Arkadaşlar parçamızda ya da cümlemizde belirtilen ya da tanımı verilen kavram şudur. Paradigmadan bahsetmiştir. Paradigmanın bir diğer tanımı da birden çok filozofun herhangi bir olay ya da konuyla ilgili hakim görüşü şeklinde de bir tanım yapabiliriz. Bakalım şimdi arkadaşlar seçeneklerimizde paradigma olan seçeneğimiz C seçeneği. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz de C seçeneği olmuş oldu. A seçeneğinde nesnellik objektifliği ifade eder. Öndeyi tahmini ifade eder. Tümevarım tek tek olaylardan geneli bulmayı ifade eder. Varsayım ise arkadaşlar yine hipotezi ifade eder. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz paradigma, yani C seçeneği olmuş oldu. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bilim öncesi dönemde bilim insanlarının belirginleşmiş bir bakış açısı yoktur demiş. Ve bu bilim dalında araştırma yapan bilim insanları çeşitli yollar deneyip farklı yöntemler kullanırlar demiş arkadaşlar. Zaman içinde bilim insanlarının bu farklı kuramlarından biri ne olur? Ön plana çıkar demiş arkadaşlar. Şimdi parçamızı dikkatli bir şekilde incelediğimizde anahtar sözcük ya da söz öbeklerimizin altını da çizdik. Şimdi soru köküne bakalım arkadaşlar. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. A seçeneğiyle başlıyoruz. Bilim, bilim insanlarının etkinliklerinin toplamıdır. Bununla ilgili herhangi bir yargı yok arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Bilim öncesi dönemde tüm bilim insanlarının bakış açısını belirleyen belirgin bir kuram yoktur demiş arkadaşlar. Altını çizdiğimiz yerden de hareketle arkadaşlar parçada vurgulanan düşünce B seçeneğinde var. Fakat diğer seçenekleri de incelememizde fayda var arkadaşlar. Bakalım C seçeneğine. Bilim öncesi dönemde doğruluğu kanıtlanmış kuramlar vardır. Arkadaşlar parçadan bu yargıyı da çıkaramıyoruz. Dolayısıyla C seçeneğimizi de eledik. D seçeneğine bakıyoruz. Bilim, bilim adına yaratılan esasların, ulaşılan sonuçların tamamı sayılmaz. Bununla ilgili de herhangi bir yargımız yok arkadaşlar. Bilim, bilim insanları topluluğunun bir etkinliğidir. Doğru bir ifade fakat vurgulanan düşünce E seçeneği de değildir. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bilimi ürün olarak ele alan yaklaşıma göre bilim bütünüyle ussal bir faaliyettir. Bilimde mantık kurallarıyla öne sürülen varsayımlar deney ve gözlemle doğrulanırsa kuram geçerli olur. Böylece tek tek olgulardan hareketle genel sonuçlara ulaşan bir metot kullanılmış olur. Parçada açıklanan bilimsel yöntem aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi parçamızı inceleyelim. Burada ustan kısmı arkadaşlar Akıldır. Usulün kelime anlamı akıldır. Yine parçamızı dikkatli bir şekilde incelediğimizde deney ve gözlemle doğrulanırsa kuram geçerli olur. Daha sonrasında cevap seçeneğini bulmamız için arkadaşlar şuradaki ipucu oldukça önemlidir. Böylece tek tek olgulardan hareketle genel sonuçlara ulaşan bir metot kullanılmış olur arkadaşlar. Mantık biliminde de bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Tek tek olgulardan hareketle genel sonuçlara ulaşma işine biz tümevarım diyoruz. Seçeneklerimize bakalım. Tümevarım var ise cevap seçeneğimiz o olmuş olur. Bakıyoruz arkadaşlar, A seçeneğinde tümevarım var. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Bu parçada bilimin değerinin tartışılır hale gelmesi aşağıdakilerden hangisine bağlanmıştır demiş. Bakalım şimdi sorumuza. Bilim ve onun uygulaması olan teknolojinin ortaya çıkardığı beklenmeyen ve istenmeyen sonuçların kamuoyunda uyandırdığı tepkilerin sürekli artması ve toplumsal boyut kazanması bilimin değerini tartışılır hale getirmiştir. Arkadaşlar, paragrafı dikkatli bir şekilde okuduğunuzda şunu göreceksiniz. Teknolojinin ortaya çıkardığı beklenmeyen ve istenmeyen sonuçların kamuoyunda uyandırdığı tepkilerin sürekli artması ve toplumsal boyut kazanması bilimin değerini tartışır hale getirmiştir. Yani teknolojik faaliyetler bilim üzerinde bazı noktalarda olumsuz sonuçlara neden olmuştur diyeceğiz. Buna benzer bir cevap seçeneği arayacağız. Bakalım. A seçeneğiyle başlıyoruz. Teknik araçların yetersizliği, yetersiz kalmasına, yetersizlikle ilgili herhangi bir ifade yok. Doğurduğu olumsuz sonuçlardan bahsetmiş. B seçeneğine bakalım. Bilimin sonuçlarının anlaşılamamasına. Burada bilimin sonuçlarının anlaşılmamasına yönelik de herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla biz B seçeneğini de eliyoruz. C seçeneğine bakıyoruz. Bilimin tarihiyle bütün olarak değerlendirilmemesine. Bilim tarihiyle ilgili de herhangi bir yargıda bulunulmamış. Dolayısıyla C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğine bakalım arkadaşlar. Bilimin olumsuz sonuçlar doğurmasına. Tam da aradığımız şey buydu arkadaşlar. Bilimin bazı olumsuz sonuçlar doğurabileceği yargısı vardı paragrafta. E seçeneğine bakalım. Bilim dalları arasındaki yetersiz işbirliğine. Burada arkadaşlar Yetersiz işbirliği ile alakalı da herhangi bir durum söz konusu olmadığından dolayı doğru seçeneğimiz bilimin olumsuz sonuçlar doğurmasına, yani D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bu tanımdan yola çıkarak bilimin hangi özelliğinden bahsedilmemiştir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bilim evreni ya da olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneysel yöntemlere ve gerçekliğe dayanarak yasalar çıkarmaya çalışan genel geçerli ve kesinlik niteliği olan dizgisel bilgi olarak tanımlanabilir demiş arkadaşlar. Şimdi soru köküne dikkatli bir şekilde tekrar bakalım. Hangisinden bahsedilmemiştir demiş arkadaşlar. Tutarlılık, olgusallık, evrensellik, tikellik ve objektiflik var seçeneklerimizde. Tek tek eleyelim isterseniz arkadaşlar. Evreni ya da olayların bir bölümünü demiş. Biz bu bir bölümünden hareketle tikellik seçeneğini ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Deneysel yöntemlerden bahsetmiş. Dolayısıyla olgusallık seçeneğini de ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Gerçeklikten bahsetmiş ve bilimsellikten bahsettiği için objektiflik yani nesnellik seçeneğini de eleyebiliriz. Bakalım arkadaşlar, yasalar çıkarmaya çalışan, yasalar çıkarmaya çalışmaktan kasıt şudur: genel geçer olması, yani herkesin kabul etmesi. Buradan da hareketle evrenselliği eleriz. Dolayısıyla sadece tutarlılık kavramı kaldı. Bu cümleye ya da yargıya baktığımızda tutarlılıkla ilgili herhangi bir ifadenin olmadığını görüyoruz. Peki tutarlılık nedir? Tutarlılık bir düşüncenin davranışla uyuşma işlemidir. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bu ifadeye göre etkinlik olarak bilim anlayışı aşağıdaki özelliklerin hangisini eleştirmektedir demiş. Soru kökünün altını çizmekte fayda var. Eleştirilen özelliği bize sormuş. Şimdi parçamıza bakalım arkadaşlar. Etkinlik olarak bilim anlayışına göre bilimde var olabilmek demek üst düzey bir objektiflik yakalamak değildir.
Çünkü bilim insanı da bir toplum içinde kültürel etkilerle var olur. Bilimsel bir açıklamayı anlamak da ancak bu etkileri anlamakla mümkündür. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu paragrafımızı iki bölümde incelememizde fayda var. Birinci bölümde arkadaşlar bilimsel bir anlayış ortaya konulurken üst düzey bir objektiflik yakalamak değildir demiş. Burada objektiflikten kasıt arkadaşlar bilimsel araştırma yapılırken bilim adamlarının nesnel olması gerekiyor. Yani olaylara tarafsız bir şekilde bakması gerekiyor. Bunun nedenini de ikinci bölümde açıklamış. Demiş ki bilim insanı da bir toplum içinde kültürel etkilerle var olur. Bilimsel bir açıklamayı anlamak da ancak bu etkileri anlamakla mümkündür. Burada arkadaşlar eleştirilen görüşü bulmaya çalışacaktık. Şimdi burada eleştirilen görüş bilimsel araştırmalar yapılırken objektiflik kuramından ya da özelliğinden daha doğrusu uzak kalınabilir. Yani bu parçayı yazan kişi ya da bu yargıda bulunan kişi nesnelliğe ya da objektifliğe karşı çıkmıştır. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Objektiflik ya da nesnellik olan seçeneğimiz doğru seçeneğimiz olmuş olur. Baktığımız zaman B seçeneğinde nesnellik var. Dolayısıyla bu yargıda nesnellik özelliği eleştirilmiştir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bu soruların temel amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Temel amacını sormuş bize. Bakalım şimdi paragrafımıza. Bilimlerin gelişimi bilimle ilgili pek çok soruyu da beraberinde getirmiştir. Bilimsel yaklaşım, bilimsel yöntem nedir? Bilimi diğer insani etkinliklerden ayıran özellikler nelerdir? Bilimin değeri nedir? Gibi sorular sorarak felsefede süregelen düşünme yöntemiyle ele alınabilecek türden sorulardır demiş. Bu soruların temel amacı nedir diye bir soru yöneltilmiş. Arkadaşlar soruların kökenine baktığımızda bilimsel yaklaşım ya da bilimsel yöntemin ne olduğu, bilimi diğer insani etkinliklerden ayıran özelliklerin ne olduğu, bilimin değerinin ne olduğu gibi sorular sormuş. Olsa olsa arkadaşlar bu soruların sorulma amacı bilimin doğasını araştırmaya yönelik sorular olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğiyle başlıyoruz. Bilimsel gelişmelere katkıda bulunmak. Arkadaşlar burada bilimsel gelişmelerle ilgili herhangi bir soru ya da amaç yoktu. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. Bilimdeki farklı yaklaşımları uzlaştırmak. Burada uzlaştırmayla ilgili de herhangi bir yargımız yoktu. Çünkü parçamızda bilimin doğasıyla ilgili sorular vardı. Dolayısıyla B seçeneğini de eliyoruz. C seçeneğine bakıyoruz. Bilimin önemini ortaya koymak. Burada bilimin önemini ortaya koymak sorusu parçamızda yok. Sadece benzer bir ifade bilimin değeri nedir var. Fakat bu da kapsayıcı bir ifade olmaz. Çeldirici seçeneğimiz olur ancak. Dolayısıyla C seçeneğini de ne yaptık? Elemiş olduk. D seçeneğine bakıyoruz. Bilimin yapısını ve doğasını araştırmak arkadaşlar. Tam da aradığımız ifade bu arkadaşlar. Hatta bilimin yapısını da yazmış buraya arkadaşlar, soruyu hazırlayan kişi. Dolayısıyla D seçeneği cevap seçeneği olabilir. E seçeneğine bakalım. Bilim ve felsefe ilişkisini düzenlemek. Yani hem bilim hem de felsefe ilişkisiyle ilgili herhangi bir yargı olmadığı için E seçeneğinde ne yapıyoruz? Eliyoruz. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Parçada bilimin hangi özelliği anlatılmak istenmiştir demiş. Bakalım sorumuza. Bir yapboz oyunu nasıl parçacıkların birleşmesinden oluşuyorsa bilim de olgulardan oluşur demiş. Ancak parçacıkları rastgele dizmekle nasıl oyun tamamlanmazsa olguları da gelişigüzel yığmakla bilim yapılamaz arkadaşlar demiş. Şimdi bu parçanın tamamına baktığımız zaman önemli yerlerin altını çizdik biz. Burada bahsedilen ifade ya da yargı şudur. Bilimi de bir yapboz oyununa benzetmiş. Bilimin özelliklerini daha doğrusu bunların rastgele olmayacağını, yani gelişi güzel olamayacağından bahsetmiş. Dolayısıyla Gelişi güzellik ve rastgelelik arkadaşlar, rastgeleliğin bilimde yeri olmadığından bahsetmiş. Dolayısıyla bunların hepsinin düzenli olması gerektiğinden bahsetmiş. Çıkaracağımız sonuç şudur: düzenli ve sistemli olması gerekir. Şimdi sorumuza ve seçeneklerimize bakalım. Parçada bilimin hangi özelliği anlatılmak istenmiştir? Böyle bir ifade arayacağız arkadaşlar. Bakalım. A seçeneğiyle başlıyoruz. Olgulara ilişkin öngörü sağlanması. Öngörüyle ilgili herhangi bir ifademiz yok. Eledik dolayısıyla. Evrensel olarak kabul görmesi. Evrensel olarak kabul görmeyle alakalı da herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla B seçeneğimizi de eliyoruz. C seçeneğine bakıyoruz. Benzer olguların tümüne uygulanması. Benzer olgularla ilgili de herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla C seçeneğimizi de eledik. Eleştiriye açık olması. Arkadaşlar eleştirellikle ilgili de herhangi bir ifade yok. E seçeneğine bakıyoruz. Sistemli ve düzenli olması. Aradığımız ifade ya da yargı bu arkadaşlar. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz E seçeneği olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu yaklaşıma göre bir önermenin anlamlı olabilmesinin koşulu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi paragrafımıza bakalım. Ürün olarak bilim yaklaşımına göre su 100 santigrat derecede kaynar önermesi gözlemle doğrulanıp yanlışlanabildiği için anlamlıdır demiş. Ancak dürüst olmak iyidir gibi bir önerme anlamsızdır. Çünkü gözlem ve deneyle doğrulanıp yanlışlanamaz demiş arkadaşlar. Evet, şimdi parçamıza baktığımızda birinci bölümümüz genel geçer bir önermeden ya da şöyle bilimsel bir önermeden bahsetmiş. Suyun 100 santigrat derecede kaynama özelliğinden bahsetmiş ve bunun genel geçer kesin bir bilgi taşıdığından bahsetmiş arkadaşlar. İkinci bölümde ise dürüst olmak iyidir. Yani bu öznel bir yargı olduğundan bahsetmiş ve bunun bir bilimsel ifadesinin olmamasından bahsetmiş. Dolayısıyla bir olayın ya da olgunun bilimsel bir yargı taşıması için gözlem ve deneyle ilişkilendirilmesi gerektiğinden bahsetmiş. Soru kökümüze bakalım. Bir önermenin anlamlı olabilmesinin koşulunu biz gözlem ve deneyle açıklayabiliriz. Dolayısıyla seçeneklerimizde böyle bir ifade arayacağız. Bakalım arkadaşlar, olgusal olması. Olgusal olmak arkadaşlar Gözlem ve deneyle ispatlanabilen özelliklerdir. Aradığımız ifade aslında tam olarak bu. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Varsayıma dayanması. Varsayımla ilgili herhangi bir ifade yok. Vurgulanan düşünce bu değil. Geleceğe ait bilgi vermesi, yani öndeyide bulunması. Öndeyiyle ilgili de herhangi bir ifade yok. Soyut konulara yer vermesi. Konulardan da bahsetmemiş arkadaşlar parçamız. Dolayısıyla D seçeneğini de elemiş olduk. Tutarlı olması, tutarlılıktan da bahsetmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz olgusal olmak, yani A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.